Hepinize merhaba arkadaşlar, ben FURUİ. Bugün ne yapıyoruz? Rokete çıkma simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün oyunun mantığını hemen sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Buradan yıldızları topluyoruz. Bu da roket gücümüze gidiyor arkadaşlar. otuz dört oldu bakın şimdi. Bir tane daha toplayacağım. Bakın otuz yedi oldu gördüğünüz üzere arkadaşlar. Buradan da buna binerek en yukarıya, yeni dünyaya, diğer dünyaya çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan egg atıyoruz. üç tane egg atacağım arkadaşlar. Egg'in bir tanesi on para arkadaşlar. Tıklayalım abi. Ekip e, epic geldi. Çok iyi abi. Çok iyi. Oha, hangisi gelmiş baksanız arkadaşlar. yüzde sekiz şanslık gelmiş. Çok iyi abi. Çok iyi, çok iyi. En iyisini, en iyisini tak diyelim abi. Taktık arkadaşlar. İki tane daha atacağız. Bakalım ne gelecek abi. Yine geldi. Çok iyi abi. Nasıl, nasıl şans var arkadaşlar bende. Tamam, şimdi ortak geldi arkadaşlar. Artık şansımız gitti. Şimdi en yukarıda arkadaşlar yeni bir dünya var. Dünyaya gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Buradan eşin en iyisini tak diyelim arkadaşlar. Üçünü de taktık. Şimdi buradan toplayalım abi. bir nokta yirmi otuz bir nokta kırk elli üç bayağı kalkıyor arkadaşlar. Hızlıca gelişiyoruz arkadaşlar. Bakalım en yukarıya çıkabileceğiz mi arkadaşlar? Çok iyi abi. Kendini fırlat diyor arkadaşlar aşağıda. Bakalım fırlatınca nereye kadar artık gidebileceğiz arkadaşlar. Bakalım be. iki K gücümüz var. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Oo, bayağı yukarıya gittik aslında. Baksanıza arkadaşlar. Çıkıyoruz hala. Hala çıkıyoruz. Artık uzaya kadar geldik arkadaşlar. Artık uzayı görüyorum. Hadi be, biraz daha, biraz daha. Hadi hadi be. Oraya çıkamadık arkadaşlar, değil mi? Çıkamadık buraya arkadaşlar. Oraya çıkamadık. Olsun ama olsun. Olsun abi, hiç sorun yok. Yine düşüyoruz arkadaşlar aşağıya. Ama bayağı hızlı, bayağı yukarıya çıktık arkadaşlar. Güzeldi. Kaç para verdi? iki yüz paramız olmuş. Bayağı iyi. iki yüz paramız olmuş. Bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi bunlar, adamlar böyle ne diyelim arkadaşlar, roketlerini böyle değişebiliyor. Baksanız arkadaşlar, böyle roketlerini değişebiliyorlar. Oha, adamın roketinden gittim. Adamın roketinden uçabiliyorum. O çok iyi arkadaşlar. Devam edelim abi. Uzayı artık görebildik arkadaşlar. Siz de o sırada videoyu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok iyi abi. Bu aralar izlenmelerimiz çok iyi ilerliyor arkadaşlar. Çok iyi abi. Ben de sizlere bir oyun oyunlar buluyorum arkadaşlar. Buna bastığında böyle adamlar çıkıyor bedenimden ya. Bu ne arkadaşlar? Tamam, sorun yok abi. Tekrar geldik. Paramızı da aldık arkadaşlar. Çok iyi. Paramızı da aldık. Şimdi bunu nasıl değişebilirim? Evet, burada değişebiliyoruz. Değiştim abi. Değiştik arkadaşlar. Evet. Fırlatmaya atla. Atlayalım abi onu. Robux diye arkadaşlar. Şimdi yüzde e, beş bin points biriktirdiğimizde arkadaşlar yeni bir e, roket gelecek arkadaşlar. Roket diyelim. Evet arkadaşlar, roket diyelim.
Bunun iki seviye arkadaşlar, iki x daha hızlı arkadaşlar. Daha hızlı yukarıya fazla atıyor bizi. Bu bayağı yukarıya çıkmışız arkadaşlar, çok iyi. Abi biz de tıklayabiliyoruz, bayağı iyi. Biz de tıkladı, tıkladığımız, tıkladığımızda böyle arkamızdan alev falan çıkıyor arkadaşlar, çok iyi. Şimdi kırk altı idi. Yine kırk altıda kaldı arkadaşlar. Bakalım abi. Bunu nasıl geliştirebiliriz? Ortada herhalde bir şey topladığımızda gelişiyor abi. Bunları toplayalım abi. Topla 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 topla. Yıldızları toplayalım arkadaşlar. yüzde otuz beş, yüzde kırk beş aşağıda bir şey var. O ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar. yüzde yüz oldu. Yine kendini fırlat diyor arkadaşlar. Fırlatalım abi. Sorun yok. Gidelim arkadaşlar, kendimizi fırlatalım abi. Fırlat abi. Bas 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 arkadaşlar. Roket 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 roket. Haydi be, hadi roket roket gelsin arkadaşlar, roket gelsin. Tıklıyorum arkadaşlar en yukarıya kadar. Tıkla abi, tıkla tıkla tıkla, hadi roket gelsin, roket gelsin artık ya. Niye gelmiyor roket? Tamam geldi. En sonunda geliyor aslında da bilmedim arkadaşlar, anlamadım ben. Şimdi ee, nasıl? Bunu adamların roketleri var arkadaşlar, baksanıza. Bunları herhalde seviye geliştikçe alıyoruz arkadaşlar. yüzde yetmiş altı olmuş bende arkadaşlar. Onu da alırsam, seviye üç yapırsam arkadaşlar yüzde dört hızı oluyor arkadaşlar. Daha hızlı gidiyor. on K'ya ulaş yeni dünya için arkadaşlar. Evet, yeni dünya ay, ay için arkadaşlar on K'ya puana ulaş diyor arkadaşlar. Tamam. Gidelim abi. Bas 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 bas. Bakalım aşağıdan görebiliyoruz zaten. Buradan değişebiliyoruz böyle arkadaşlar. Şimdi üç bin yedi yüz olmadı arkadaşlar. beş binde yeni dünya atılıyor evet arkadaşlar. beş binde yeni dünya atılıyor arkadaşlar. Şimdi buna bakmaya çalıştım. yüzde otuz sekiz hala yüzde otuz sekiz arkadaşlar. Yok. on bine ulaştığımızda evet arkadaşlar sonuna geldiğimizde oluyormuş. Tamam abi. Daha fazla evcil çıkar. Evcil hayvan çıkar diyor arkadaşlar. Gidelim egg atalım abi. Şurada bir tane pahalı yıldız varmış. Yıldız da alalım abi. Güzel. Şimdi top bakalım egg atacağız arkadaşlar. Bakalım ne gelecek abi. Bunlar hiç işimize yaramaz arkadaşlar. Bizde daha güçlüleri var. Tıkla abi, tıkla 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 arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Atıyorum abi, atıyorum. Bayağı paramız var zaten arkadaşlar. bir K paramız var. Atsak bile paramız bitiremeyiz. Çünkü paramız bayağı fazla yani. Hep ortak geliyor ya, bu ne? Hep ortak geliyor arkadaşlar. Yeni bir şey geldi. Epic geldi. Çok iyi abi. Epic geldi. Çok iyi. Epic geldi arkadaşlar. Şimdi en iyisini tak diyelim abi. üç tane epic, epic oldu arkadaşlar. Bunları birleştir diyelim. Bakalım kaç gücü olacak abi. Birleştirelim abi bunları. Birleştir. Birleştir diyelim. yüzde dokuz oldu. Ee, çok kötüymüş arkadaşlar. yüzde dokuz bayağı kötü. Bizimkiler daha fazla. on altı arkadaşlar bizimkiler. üç tane on altı gücünde petimiz var arkadaşlar. En iyisini tak diyelim tekrardan.
Şimdi gidelim yine kendimizi fırlatalım diyeceğim. Ne oldu abi? Evet, adamın yanlışlıkla zıplama, zıplamasına girdik arkadaşlar. Adamın trambolini var arkadaşlar. Bunları herhalde üç seviyelerde, bayağı üst seviyelerde arkadaşlar alacağız. Hadi beş bin olacak, beş bin olacak ve beş bin hayırlı uğurlu olsun abi. beş bin tamamladık arkadaşlar. Yarısını tamamladık. yüzde beş binini tamamladık arkadaşlar. Çok iyi. yüzde beşini tamamladık diyelim arkadaşlar biz. Şimdi üçüncü seviye yapabiliyoruz artık arkadaşlar. Yeni üçüncü seviye roketimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Roket diyorum arkadaşlar ben ona. Şimdi abi bas bas bas, bayağı hızlandık arkadaşlar ya. Bayağı hızlandık. beş bin geçer miyiz? Geçemeyiz. Bayağı zor arkadaşlar beş bin geçmek. yedi bin beş yüz sekiz bin arası yaparsak bayağı güzel olur arkadaşlar. Biz en iyisi ortada burada biraz kendimizi güçlendirelim arkadaşlar. Burada kendimizi biraz toplayalım abi. Topla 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 topla. Buradan e, otomatik yok mu ya arkadaşlar? Adamların baksanıza o kadar seviyeye ulaşmışlar ki arkadaşlar. Adamların roketi var baksanıza arkadaşlar. O kadar seviye yapmışlar ki. Adamların roketi var abi ya. Toplayalım abi yıldızlara. yüzde yüz yaptıktan sonra da kendimizi fırlatalım abi. Oo, burada bayağı varmış. Bunları toplayalım abi. Topla topla topla. yüzde altmış oldu arkadaşlar. yüzde yetmiş. yüzde seksen oldu mu abi? Oldu. doksan, doksan iki, doksan altı, doksan ve yüz arkadaşlar. Kendini fırlat diyor. Gidelim kendimizi fırlatalım abi. Çok iyi. Buradan bu yıldızları toplayalım abi. on K oldu arkadaşlar. Gücümüz bayağı iyi. Şimdi bakalım nereye kadar gidebileceğiz arkadaşlar. Oo. Oo, bayağı gidiyoruz aslında. Bakalım abi. altı bin olduk. Hadi yedi bin. Hadi yedi bin. Hadi çok az kaldı. Yeni dünyaya çok az kaldı arkadaşlar. Diğer dünyaya ve ulaştık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni dünyamız. Ulaştık mı abi? Evet, ulaştık arkadaşlar. Ay'a gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım yeni dünya açıldı arkadaşlar. Ay arkadaşlar yeni dünyamızda. Yeni dünyaya şimdi gidelim abi. Bakalım yeni dünyada ne değişiklikler bizi bekliyor arkadaşlar. Ne değişiklikler bekliyor bizi. Bir tane çark varmış arkadaşlar. Bu çarkı bir çevirelim abi. Bakalım ne verecek. Süper şans verdi arkadaşlar. Boş verin abi bunu. Şimdi burada yıldızlar evet daha fazla herhalde veriyor arkadaşlar. Sadece harita değişti herhalde ya. Çünkü aynı adamları hala görebiliyorum arkadaşlar ben. Evet, sadece harita değişiyor zaten. Herhalde bir, bir şey olmuyor herhalde ya arkadaşlar, anlamadım ki. Bir şey olmuyor. Burada bir tane sandık varmış. Sandığı açalım abi. Kullan diyelim. Onu oyunu oyunu beğen ve grubuna katıl diyor arkadaşlar. Grubuna katıldığında da bize beş yüz mücevher veriyor. beş bin de para veriyor. Bunu oyuna yeni başladığınızda alabilirsiniz arkadaşlar. Ben önce onunla uğraşmayacağım arkadaşlar. Kendimizi bir gidelim, fırlatalım bakalım nereye kadar gidebileceğiz arkadaşlar. Yeni dünyaya, buz dünyasına yüz bin istiyor abi ya. yüz bin ne arkadaşlar. on iki K'ya hala gelemiyorum.
Kaldı bir de arkadaşlar yüz bine gitmemiş. Bayağı zor arkadaşlar. Bu oyunun ikinci, ikinci bölümünü istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu oyunu ben de sevdim arkadaşlar. İnşallah siz de seversiniz arkadaşlar. Güzel oyun. Oyun devamını çekip oyunu bitirebiliriz. Bazı, bazı oyunların arkadaşlar devamını çekmiyorum. Çünkü e, başka oyunlara yap, çektiğim için arkadaşlar onları unutuyorum maalesef arkadaşlar. O yüzden de özür dilerim. Uzaydan çıkıyoruz. Evet, altımız da böyle gözükmüş. Hiç alta bakmadım arkadaşlar ben. Altta böyle gözüküyormuş. Şimdi e, böyle bunu yapalım bir. En son dünyaya baksanız arkadaşlar. İnsanlar, adamlar gidebiliyor ya. Oraya kadar gidebiliyorlar. Mars mı Güneş mi arkadaşlar? Güneşe kadar gitmemiz biraz imkansız gibi arkadaşlar. Adam, adamlar ama bakın adama baksanız arkadaşlar yarısına kadar gelebiliyor artık. Ama boş verin abi siz, e, şimdi pet varmış. Evet, burada petlerin kaç para istiyor pet atmayı, atmak için arkadaşlar. Bakalım bir. Yeni petleri kaç istiyor abi. Bir bakalım petleri atamıyoruz mu? Petleri niye atamıyoruz abi? Atabiliyoruz. bir K istiyor. Evet, tamam. bir K istiyor. İyi. bir K iyi. Ortak geldi abi. Kaya geldi. Yine kaya geldi. Hadi güzel bir şey ver. Nadir geldi. Çok iyi abi. Uzay opusu diye bir pet geldi. İsmi biraz garip. yüzde onlu çıkarır mıyız abi? Biraz çıkarmamız imkansız abi. İki tane daha attım. İki tane, bir tane daha attım arkadaşlar. Ondan sonra da bitiyor. Hadi bir tane daha atalım ve yine de kaya geldi. Onu birleştiririz şimdi. Kayaları birleştiririz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ee, şimdi en iyisini tak diyelim abi. Şimdi şunları birleştir. Birleştir, birleştir, birleştir. yüzde on sekiz oldu. Çok iyi. En iyisini tak diyelim tekrardan. Ee, silecek bir bunları silelim abi. Bunlar işimize yaramaz. Şunları bir sil abi. Şunları silmeyelim. Bunları birleştirebiliyoruz herhalde. Yok arkadaşlar. dört tane olunca birleştirebiliyoruz. Şimdi en iyisini tak diyelim tekrardan. Bunların dört bir tane daha olursa arkadaşlar şey yapacağım ya. Onları da geliştireceğim de diğer bölgeye nasıl gidebiliriz tekrardan arkadaşlar biz? Geri diyelim. Nerede, nasıl yapacağız arkadaşlar? Otomatik de çalışabiliyormuş arkadaşlar. Burada otomatik de çalışabiliyormuş. Bu bayağı iyiymiş arkadaşlar. Abi biz arkadaşlar diğer bölgeye nasıl gideceğiz? Geri dönmek istiyorum ben. Nasıl olacak o arkadaşlar? Geri dönmek istiyorum. on iki K'ya geldik mi abi? Ve on iki K'ya geldik arkadaşlar. İlk defa on iki K'ya artık gelebildik arkadaşlar. Sonunda. Diğer bölgenin dünyasını görebiliyorum ama bizden bayağı uzakta arkadaşlar. İlk bölümü tam tamamladık abi. Düş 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 düş. Artık düş artık düş ya. Artık düş ya. Hayır hayır, yine girdi ya. Yine girdi oraya arkadaşlar ya. En iyisi bir ıslatalım abi biz. Şunu da bir kapatalım.
Islattık mı abi? Tekrar döndük. Bu niye böyle ya? Bakın kaldı böyle arkadaşlar. Kapattık mı? Tamam, kapattık arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi evcil hayvan diyelim. Burada yine bir yeni bir şey gelmiş. Ne oldu ya buraya? Şimdi arkadaşlar buradan yine gücümüzü çok fazlatalım arkadaşlar. Hadi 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 topla abi. Topla topla topla. Bizim petler topluyormuş arkadaşlar. Baksanıza. Bizim petler de topluyormuş. Bayağı iyiymiş. Adama baksanıza arkadaşlar. Bakın nereye kadar geldi. Oha. altmış iki K'ya kadar gelmiş arkadaşlar adam. Şimdi biz roket, roket alabiliyoruz mu? Roket roket. Bize roket lazım. Roket abi. Bize roket lazım. Roketin yüzde doksan ikideyiz abi. Çok iyi. Çok iyi. yüzde doksan ikideyiz. Bayağı az kaldı zaten. Şimdi abi toplayalım abi. Topla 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 topla. Bir en iyisi arkadaşlar yirmi K yapalım abi bunları arkadaşlar. yirmi K yaptıktan sonra da en son nereye kadar gidebileceğiz bakalım abi. yirmi K yapmaya çalışalım abi. Bas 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 bunları topla abi. Topla topla topla. yirmi K yapalım arkadaşlar. Ve on dokuz ve yirmi K çıkınca olacak artık arkadaşlar. yirmi K oldu. Şunu da bir toplayalım abi. Kaldı burada öylesine. Tamam, topladık arkadaşlar ve gidelim abi. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz arkadaşlar. Bas abi. Bas abi. Bas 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 bas. on beş K'ya gitme-, gitmeliyiz arkadaşlar roket atmak için. on beş K'ya gitmeliyiz roketi atmak için. on üç K oldu şimdi. Ben bilmiyorum, öylesine atıyorum arkadaşlar. on dört K oldu. Hadi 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 hadi. on dokuz oldu. Evet. Çok iyi abi. Geçtik arkadaşlar. Artık bırakabiliriz kendimizi. Geçtik arkadaşlar. yirmi K gidiyoruz. Evet, yirmi K olduk arkadaşlar. Çok iyi. yirmi beş K'ya gider miyiz abi? Süzülüyoruz artık. En iyisi düşelim abi biz. En iyisi düşelim arkadaşlar. Dokunmayacağım abi. Ben dokunmayacağım ama yine dokunuyorum. Tamam arkadaşlar, düş, düştük. Ve roketimizi dördüncü seviyede ulaştık arkadaşlar. yirmi beş bayağı yaklaşmışız aslında arkadaşlar. Roketimizin görünüşü böyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı güzel yani arkadaşlar. Diğer bölgeye de yüzde yirminin tamamlamışız arkadaşlar. Bakın böyle ama adamların roketten daha fazlası var arkadaşlar. Roketten daha üstünleri var adamları da arkadaşlar. Ama olsun. Evet arkadaşlar, bu bölümde buraya kadar geldik arkadaşlar. Devamını çekmeye çalışacağım. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.